Numaralanmış özelliklerden hangisi romantizmle ilgili değildir? Klasizme ilk tepki İngiltere'de Anthony Ashley Cooper'in kurduğu duygu okuludur diyor arkadaşlar. Doğru. Klasizm yani akılcılığa tepkidir romantizm. Bunu eliyoruz. Akıl iyi ve kötüyü ayırt etmede yetersizdir diyor. Doğru arkadaşlar. O yüzden e, neye başvuruyor? Coşku ve hayale başvuruyor romantizm. Yani akılcılığa karşı. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Çoğunlukla hüzünlü, melankolik, marazilik, böyle kötümser bir ruh hali söz konusu romantiklerde, doğru. Roman türündeki eserlerinde mektup formunun çokça kullanılmış olması kişisel tarihinin öne çıkartılmasının bir sonucudur. Bu da doğru arkadaşlar. Önemli bir özellikleri. Doğa betimlemeleri önemsenmez diyor. Betimlemeler hep insanla ilgilidir. Yanlış. Doğa betimlemelerine, sosyal çevre betimlemesine, sosyal çevreye yer verirler oldukça. Cevabımız E şıkkı olur. Naturalizmle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Determinizmi topluma ve insana uyguladılar. Doğru. Toplum büyük bir laboratuvar, insan deney konusu, sanatçı da bilgin sayıldı. Deneycilik, laboratuvar onların önemli anahtar kelimeleri. Kesinlikle doğru. İnsan kişiliğini anlatabilmek için soya çekim yasalarından ve toplum biliminden faydalandılar. Evet. Romanlarda kahramanların portreleri toplumsal değerlere saygı için sadece yüzeysel olarak verildi. Arkadaşlar, laboratuvarı, determinizmi, deney konusunu, deneyi kullanan biri kahramanları e, saygı için yüzeysel verir mi? Vermez tabii ki, yanlış. Cevabım Denizli. Yazar eserde kişiliğini gizler. Bu da o eserlerin kaliteli, doğru, düzgün olduğunu, teknik bakımdan e, kaliteli olduğunu gösteriyor. Bu da doğru. Cevabımız Denizli. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir bilgi sorusu olmuş. Gerçekçi bir roman olan Savaş ve Barış'ta. Savaş ve Barış arkadaşlar realizm akımının etkisiyle yazılmış. Buradan da bilebilirsiniz realizme mensup yazar diye. Ama diğerleri de var, bazıları yine. Yine de bakalım. E, asıl olarak tarihin nasıl yazılması gerektiğine dair kendi görüşünü sergiler. Geleneksel tarih yazımının aksine tarihi gerekçelerle, gerçeklerle, gerçek dışı karakterlerden oluşan roman sanatını harmanlar. Roman yazarın deyişiyle onun zamanından altmış yıl önce dedelerinin zamanında geçen bir savaşı anlatmaktadır. Yazar gerçeklere sadık kalabilmek için, bakın yine gerçekler diyor, e, günümüzün gazeteci yazarlarının tekniğini uygular ve o zaman görmüş ya da iyi bilen yüz altmıştan fazla gerçek kişiyle röportaj yapar, eski belgeleri tarar. Savaş ve Barış arkadaşlar Tolstoy'un eseri, cevabım A şıkkı.
Aşağıdakilerin hangisindeki sanatçılar üç farklı ulustan seçilmiştir? Arkadaşlar, e, François de Malherbe, Jean Racine, La Fontaine. Racine ve La Fontaine Fransız olduğu için ikisi aynı yerden. Bu yüzden bunu eliyoruz. E, Blaise Pascal, La Bruyère, Cervantes. Cervantes İspanyol. E, La Bruyère ve Pascal Fransa. Bu yüzden bunu da eliyoruz. C bir kenarda dursun. Montaigne, Shakespeare ve e, Rabelais. Rabelais Fransız, Montaigne Fransız, Shakespeare arkadaşlar tabii ki İngiltere. Bunu da eliyoruz iki Fransız olduğu için. Boccaccio, Jean Racine, La Fontaine, La Fontaine ve Racine Fransız. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. C'ye baktığımızda Dante İtalya. Şöyle yazdık. Ondan sonra e, Dostoyevski arkadaşlar Rusya milliyeti. Tamam. Molière Fransa. Yani bunlar gördüğünüz gibi üç farklı ulustan seçilmiş. Cevabım C şıkkı. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İlk romanı Genç Werther'in Acıları gerek anlatımı gerek duygularının coşkunluğu ve çağdaş gençliğin duygu ve düşüncelerini yansıtmaktaki başarısıyla evrensel bir üne kavuştu. Bu romanla Alman edebiyatında romantizm olarak bilinen yeni bir çığır açıldı. Bu yıllarda onun etkisiyle kısa, özlü ve pırıl pırıl şiirler yazıldı diyor arkadaşlar. Bir bilgi sorusu oldu tabii ki. Genç Werther'in Acıları Goethe'nin eseridir. Cevabım E şıkkı. Bu parçada kahramanından söz edilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Annesinin onca çabasına rağmen Charles başarılı bir öğrenci olamaz. Tıp okuması için kolejden alınır. Charles'e tıp dersleri çok ağır gelir. Çok çalışmasına rağmen derslerden hiçbir şey anlamaz. Doktorluk belgesi almak için girdiği sınavda başarısız olur. Annesinin teşvikiyle sınavlara yeniden hazırlanır, gece gündüz çalışır. Her şeyi ezberler. Sonunda iyi bir notla sınavı geçer. Annesinin yönlendirmesiyle Totes'ta doktorluğa, e, Tostes'ta doktorluğa başlar. kırk beş yaşlarında dul bir kadınla evlenir ama mutlu olamaz. Çok önemli bir eser arkadaşlar. Realizm e, akımının anlayışıyla yazılmış Gustave Flaubert'in Madame Bovary. Charles burada arkadaşlar anahtar kelimemiz, cevabımız Bursa. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir ezber bilgi sorusu olmuş. Amerikan edebiyatının önemli bir yazarıdır. Uygarlık diye, çağdaşlık diye öne sürülen çıkar düzenlerine, ucuz siyasi politikalara, ikiyüzlülüğe, yeteneksizliğe karşı içinde büyük bir öfke beslemiştir. Bu yöndeki düşünceleri eserlerine de yansımıştır. Tom Sawyer'in maceraları, Bir Cinayet, Bir Sır ve Bir Evlilik, Çalınan Taç bilinen eserleridir diyor arkadaşlar. Hemingway değil, Henrik Ibsen değil, Knut Hamsun, Jack London, Mark Twain'dan bahsediyoruz. Cevabım Denizli.
Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Altın Kadeh, Yukarı Mahalle, Fareler ve İnsanlar, Gazap Üzümleri, Sardalye Sokağı, Al Midilli, Tatlı Perşembe adlı eserlerin unutulmaz ustasıdır. Bilgi sorusu olmuş arkadaşlar. Evet, eminim ki hepiniz çalışıp hemencecik yapabilirsiniz. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın doğurduğu acıları ele alır, eserlerini imgelerden bolca yararlanan sanatsal eserler olmaktan çok yüzyılın başında önemli toplumsal değişimlerin yaşandığı topraklarda toplumsal olayların gerçekçi birer yansıtılışı olarak görmek daha doğrudur e, diyor. Şimdi bu şekliyle baktığımızda John Steinbeck'ten bahsediyoruz. Gazap Üzümleri mutlaka duymuşsunuzdur. Çok çok önemli. Fareler ve İnsanlar keza aynı şekilde. Cevabım C şıkkı. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Yine bir bilgi sorusu oldu. Bakıyoruz. Babalar ve Oğullar, Rudin, Bir Asilzade Yuvası, İlk Aşk, Bahar Seli, Arefe, Duman gibi eserleriyle bilinen realist bir yazardır. Arkadaşlar e, aynı zamanda Rus sanatçıdır. Çok önemli. Yani ulusu Rusya. Eserleri Rus toplumunun yaşamına, sıkıntılarına ve demokratik mücadelesine ayna tutar. Çehov, Gogol, Tolstoy, Dostoyevski değil, Turgenyev'den bahsediyoruz. Cevabım E şıkkı. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Vodvilleri Taşra Tiyatrosu'nda büyük başarı kazandı. Bir Moskova tiyatrosunda sahnelenen Ivanov e, çok büyük başarı sağladı. Ormancini'nin aynı başarıyı sağlamaması üzerine oyun yazmaya uzun süre ara verdi. Martı'yla yeniden oyun yazmaya başlaması ikinci başarısızlığı beraberinde getirdi. Bunun üzerine tiyatroyla ilgisini kesmeye karar verdi. Bir mektubunda şöyle diyordu. yedi yüz yıl yaşasam da bir piyes yazamam. Piyes yani tiyatro metni yazamam. Nesine isterseniz bahse girerim. Bunları yazarken tiyatro sevgisini hesaba katmamıştı. Bu sırada Vanya Dayı büyük övgülere layık görülüyordu. Mart'ın ikinci sahnelenişinde kazandığı büyük başarı da Üç Kız Kardeş ve Vişne Bahçesi'ne yazmasını sağladı diyor arkadaşlar. Çok önemli bakın. Üç Kız Kardeş, Vişne Bahçesi, Martı önemli. Tolstoy değil. Bu daha çok biliyorsunuz roman yönüyle e, ön plana çıktı. Dostoyevski keza aynı şekilde, Turgenev aynı şekilde biliyorsunuz, bunları eliyoruz. Gogol değil, Çehov'dan bahsediyoruz. Cevabım A şıkkı.
Bu parçada kahramanından söz edilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Romanın kahramanı olan Raskolnikov, o yılların bütün acılarını, yaralarını içinde taşıyan bir üniversite öğrencisidir. Aynı zamanda akıllı ve dürüst bir gençtir. Küçücük, tavanı normalden daha alçak olan bir çatı bölmesinde oturmaktadır. Çevresindeki yoksulların yaşamını gözlemlemekte, yalnızca kendisinin değil, diğer insanların da sonunun yoksulluk, hastalık, erken ölüm olduğunu görmektedir. Bu durum onda düşünsel arayışlara yol açmıştır. Fakat bu süre içinde hep yalnızdır. Kimseyle görüşmek, konuşmak istemez. İnsanlardan kaçar, sorunları kendi başına çözmek ve sadece kendi gücünü kullanmak ister. Raskolnikov, Suç ve Ceza'nın arkadaşlar en önemli karakteri biliyorsunuz. Kime aittir? Rus sanatçı Dostoyevski'ye aittir. Şöyle, evet, Suç ve Ceza cevabım Denizli. Bu cümlelerde aşağıdaki sanatçıların hangisinden söz edilmemiştir? İngiliz ve dünya edebiyatında Hamlet başta olmak üzere büyük tiyatro eserleriyle tanınan yazardır. Kim arkadaşlar? Shakespeare. Hamlet deyince şöyle A şıkkını ne yaptık? Eledik. Rönesans'ın oluşmasını sağlayanlardandır. İlahi Komedya adlı eseri ile bilinmiştir. Çok önemli biliyorsunuz İlahi Komedyası. Kim? Dante. Bu yüzden Bursa şıkkında eliyoruz. Goriot Baba, Vadideki Zambak gibi eserleriyle adını duyurmuş. İnsanlık Komedyası adlı eserde bütün romanlarını toplamıştır diyor. Kimden bahsediyoruz? Balzac'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Tombalak, Ay Işığı, Bir Hayat, Güzel Dost, Ölüm gibi Kuvvetli, Kalbimiz gibi eserleri naturalist hikayenin en önemli e, ismidir. Kimden bahsediyoruz? Maupassant'tan bahsediyoruz. Emile Zola'nın bir eseri yok burada arkadaşlar. Cevabım Denizli. Bu cümlelerde sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Mizahçıdır. Eserlerindeki karakterler oldukça canlıdır. Tom Sawyer'in maceraları, Mississippi'de Yaşam, e, Hure Bey'in maceraları önemli eseridir. Tom Sawyer'in maceraları arkadaşlar kimin eseri? Mark Twain'in eseri. Cevabım E şıkkı.